Boş bir odada bilgisayar başında oturan kadın, yani Trinity hem şaşkın hem de buna hazırdı. Hattın temiz olduğunu düşünüyordu ama bu onların dünyasıydı ve yakalanma ihtimalini zaten hep aklında tutuyordu. Yerel polisler bunun bir sıradan yakalama olayı olduğunu düşünüyordu ve büyük adamların neden buraya geldiklerini anlayamıyordu. Alaycı bir ifadeyle küçük bir kızı yakalamanın çok da zor olmayacağını söyledi. Ajanlar bunu duyar duymaz telaşa kapıldı ve hemen harekete geçti. Yukarıda kimin olduğunu iyi biliyorlardı.
Hayır Teğmen, adamlarınız çoktan öldü.
Trinity bu küçücük boş odada ileriki yıllarda birçok filmde kullanılacak olan görsel efekt eşliğinde sinema tarihine geçecek o unutulmaz sahneyi izleyicilere sundu. Mesela Wachowski kardeşlerin bir başka filmi olan Kod Adı Kılıç Balığı filmindeki şu sahne. Normal bir insanın yapamayacağı, hatta fizik kanunlarına bütünüyle aykırı hareket ederek Trinity bir oda dolusu adamı yere serdi. Ajanların peşine takıldığını gördüğünde kaçmaya başladığı sırada fizik kanunlarını alt üst etmeye devam ediyordu. Şu sahne yine bir kez daha ilikleri yaşatarak başka birçok filmde kullanılacak olan görüntüyü sundu. 2002 yapımı Spider-Man filmindeki şu sahne en güzel örnek.
Kalk Trinity. Hadi. Kalk hadi.
Onu yönlendirdikleri bir telefon kulübesine geldiği esnada Trinity ile kamyon arasında bir seçim yapmak üzereydi. İşte bu sahne filmin ana temasını, yani her şeyin seçimle başladığını işaret etmek isteyen ilk detaydı. Ama aynı zamanda seçimin güçlüler ile güçsüzler arasındaki bir illüzyondan ibaret olduğunu da hissettirmeye ihmal etmiyordu. Aslına bakılırsa burada bir yerde hangisinin doğru olduğunu filmi tamamlayacak olan izleyiciye bırakmıştı. Trinity seçimini yaptı ve kulübeye ulaşıp Z'yi kaldırdığı anda yok oldu. İşte filmi ilk kez seyreden herkesin büyülendiği ve aynı zamanda hiçbir şey anlamadığı bu noktaya kadar geçen süre bir efsane haline geldi. Ajanlar bu sahnede onlara hizmet eden bir muhbirden bahsetmişti ve bir sonraki hedefin Neo olacağını dile getirmişti. Bu ne demekti? Elbette tüm bu gizemli konuşmaların yarattığı boşluklar filmin ilerleyen sahnelerinde akıllıca ve bir bir yerine oturacak, ortaya çıkacaktı. Bilgisayar başında uyuyakalmış olan ana karakterimiz Neo ekrandaki "Uyan Neo" yazısıyla kendine geldi.
Ne? Matrix'in elindesin. Bu da ne demek?
Beyaz tavşanı izle yazısının ardından ise kapı çalındı. Gelenler Neo'nun bilgisayar korsanlığı üzerinden yasa dışı olarak iş yaptığı kişilerdi. Ona biraz eğlenmek için kendileriyle gelmelerini söylediler ancak Neo bunu istemediğini dile getirse bile bir kadının kolundaki beyaz tavşan dövmesini görünce kararını değiştirdi. Buraya dek dikkat ederseniz her şey her ne kadar Neo'nun korku içinde büyük bir şaşkınlığa kapılması gereken durum olsa bile Neo hayatı boyunca hücrelerine kadar bir şeylerin yanlış olduğunu hissettiğinden hiçbir şey anormal gelmemişti. Öyle ki şu sahne yasa dışı ürünlerini saklamak adına kullandığı Simulacra Simulation isimli kitabın içinde nihilizm üzerine yazısını görüyoruz. Bunun filmle bağlantılı kısmına bakacak olursak nihilizm varlığı her biçimde sorgulayan, hatta varlığın gerçekliğini bir yerde reddeden felsefi bir akım. Film ana konuya yaklaşırken izleyiciyi bu şekilde o hiç beklemedikleri gerçeğe karşı planlı biçimde hazırlıyor, birçok güçlü ve akıllıca ipuçları veriyordu.
Uyanık olup olmadığından emin olamadığın duygusuna hiç kapıldın mı sen?
Gece kulübüne gittiğinde Neo bir kadınla tanıştı. Trinity ile. Trinity ona neden uyuyamadığını, neden burada olduğunu ve bir cevap aradığını bildiğini söyledi. Ve işte Neo burada o büyük soruyu sordu.
Matrix nedir?
Neo karanlık hayatında bu isimle bilinse bile normal yaşantısında Thomas Anderson kimliğine sahipti. Saygın bir yazılım şirketinde çalışan, faturalarını ödeyen, çöpünü çıkaran, büyük işler yapma potansiyeli yokmuş gibi görünen sade biriydi. Ama diğer yandan sürekli işine geç kalan, kuralları bir türlü sindiremeyen, kendi içinde asi bir yanı da vardı. Öyle ki patronu tam burada ona otoriteyle ilgili sorunları olduğunu, özel olduğuna ve kuralların onun için geçerli olmadığına inandığını, ancak bu konuda yanıldığını söylüyordu. İşte dile getirilen tüm bu cümlelerin altında film, dikkat edin hala birazdan öğrenilecek olan o büyük cevaba ve gerçeğe karşı izleyiciyi harika ipuçları eşliğinde hazırlamayı sürdürüyor. Hatta şu sahnede cama bakarsanız suyun tıpkı filmin başındaki o yazılar gibi aktığını görebilirsiniz.
Artık bir seçim yapma zamanı geldi Bay Anderson.
Thomas Anderson işinin başına geçtiğinde ona kargo aracılığıyla paket içinde bir cep telefonu geldi. Telefonu paketten çıkardığı anda telefon çaldı ve Anderson açtı. Telefonun diğer ucundaki hep görüşmek istediği ama şimdiye kadar kim olduğunu öğrenemediği kişi olan Morpheus'tu. Ona peşinde birileri olduğunu ve kaçması gerektiğini söyledi. Hatta onu yönlendirdi ancak Anderson kaçamadan ajanlara yakalandı. Ajanlar sorgu odasında ona üst düzeyde aranan bir suçlu olduğunu söyledikleri Morpheus'u ele verirse tüm suçlarının düşeceğini ve temiz bir sayfa açabileceğini söyledi. Thomas Anderson bunu kabul etmedi ve işte bu noktada filmde garip bir şeylerin döndüğü izleyiciye daha net aktarılmaya başlandı. Ajanlar Anderson'ı masaya yatırarak göbek deliğinden böceğe benzer bir cihaz yerleştirdikleri an Anderson yatağında sanki kabus görmüş gibi uyandı. Hemen arkasından telefon çaldı ve telefondaki Morpheus'tu. Morpheus hayatı boyunca onu aradığını ve ona o olduğunu söyledi. Ne kadar önemli olduğunu ajanların anlayamadığını ifade etti. Neo buluşmak için dışarı çıktı ve Trinity yanındaki arkadaşlarıyla onu aldı. Göbek deliğinden böceği çıkardılar ve Neo yaşadıklarının bir rüya değil gerçek olduğunu anladı. Ve nihayet Morpheus'la tanıştı.
Sanırım Kendini biraz Alice gibi hissediyorsun. Tavşan deliğinden aşağı yuvarlandın.
Morpheus bu tür birçok değişik cümle ile Neo'yu kaldırmakta zorluk çekeceği gerçeğe karşı hazırlamaya çalışıyordu. Bu efsane sahnede cümlelerin ardına saklanmış o kadar güçlü ve merak ettiren ifadeler vardı ki Neo artık bu gerçeği öğrenmek adına her şeyi göze almaya hazırdı. Mavi hapı alırsan hikaye sona erer. Yatağında uyanırsın ve istediğin her neyse ona inanırsın. Kırmızı hapı alırsan harikalar diyarında kalırsın. Ben de sana tavşan deliğinin gittiği yerleri gösteririm. Neo kırmızı hapı alıp yuttu ve daha sonra onu bir cihaza bağladılar.
Gerçek olduğundan emin olduğun bir düş gördün mü Neo? Peki bu düşten hiç uyanmasaydın, düşler dünyası ile gerçek dünya arasındaki farkı nasıl anlayacaktın?
Neo sonunda kablolara bağlı şekilde su dolu küçük bir havuzun içinde uyandı. Merak ve gizem her izleyici adına patlamaya hazır bir volkan haline gelmişti. Neo bu şekilde kendisi gibi orada birçok insanın olduğunu gördü. Hiçbir şeyi sorgulayamayacak kadar şaşkındı elbette. Neo sonunda oradan çıkarıldı ve Nabukadnezar isimli bir nevi uzay gemisine getirildi.
Gerçek dünyaya hoş geldin.
Bir dizi işlemden geçirmek suretiyle Neo'nun tekrar ayağa kalkması sağlandı. Çünkü çoğu kası çalışmıyordu ve hatta bu yaşına kadar hiç kullanmamıştı. Bu ne demekti? Bu sahneye kadar geldik ama hala gördüğünüz gibi ana konuya gönderme yapan ve gittikçe büyüyen gizemli cümleler duymaya devam ediyoruz. Ve işte o an geldiğinde ise Neo'nun bilincini bir bilgisayar programına yüklediler. Morpheus işte can alıcı ana konuyu tüm gerçekliğiyle burada anlatmaya başladı. Neo bir düş dünyasında yaşıyordu. İnsanlık 20. yüzyılın başlarında yapay zekaya, daha doğrusu düşünen bilgisayarlara can vermişti. Ancak her ne kadar ilk kimin saldırdığını bilmeseler bile daha sonra insanlar ve makineler arasında savaş çıkmış, insanlık kaybetmişti. Makineler insanları Matrix ismindeki gerçekten ayırt edilemeyen bir simülasyonun içine hapsetmişti. Aynı zamanda insanlardan oluşan sonsuz tarlalar oluşturmuşlar ve insanlığı bir enerji türü olarak kullanmaya başlamışlardı. Öyle ki artık insanlar doğmuyor, yetiştiriliyordu. Şimdi tam burada araya girmek istiyorum. Çünkü bu kısım çok az filmde görebileceğimiz büyük bir başarı örneği sergiliyor. Bu ana kadar birçok ipucu, gizemli cümleler ve imalar sunan film bu yüzden neler olduğu konusunda çok büyük bir beklenti ortaya çıkarmıştı. Bu öyle büyük bir beklentiydi ki sinemada filmi ilk kez izleyenler neler olduğunu öğrenmek adına her şeyi unutup pür dikkat kesilmişti. Eğer bu beklenti istenilen seviyeye çıkmasaydı, geride bıraktığımız yere kadar harika bir film izlenmiş olsa bile Matrix bir efsane olmak yerine unutulup giden sıradan bir yapım olarak kalacaktı. Ama baştan beri bütün bu garipliklerin sebebi olarak düşünen bilgisayarlar, savaş ve sanal dünyaya hapsolmuş insanlar öne çıkınca zirveye ulaşmış olan beklenti tam anlamıyla karşılanmıştı. Herhangi bir film eğer konusu adına beklentiyi karşılayacaksa işte böyle bir cevap vermeliydi.
Bu da zaten bir filmi efsane yapmakta bu gücü tek başına bile taşıyabilirdi. Neo'nun elbette bunu idrak etmesi kolay olmadı ama sonunda durumu kabullendi. Morpheus, Matrix'ten ilk kurtulan ve içeride istediği her şeyi değiştirme gücüne sahip olan kişinin yeniden ortaya çıkacağını müjdeleyen bir kehanet olduğunu anlattı. Ve bu defa Matrix'i yok etmek için gelecekti. O kişinin de Neo olduğunu söyledi. Neo daha sonra dövüş eğitimi dahil olmak üzere birçok eğitim almaya başladı.
Bu soluduğunun hava olduğunu mu sanıyorsun?
Tüm bunların hepsi Neo'nun Matrix'e hazır olmasını sağlamak içindi. Gerçek dünya ile sanal dünya arasındaki farkı algılayabilmesi için. Matrix'in içinde ajanlar ile bir araya gelen Cypher nihayet muhbirin kim olduğunu göstermişti. Filmin başında Trinity ve ofisinde Thomas Anderson'ı ajanlara ihbar eden kendisiydi. Çünkü gerçek dünyanın yoksulluğundan, zorluklarından ve savaşmaktan bıkmış, her yönüyle istedikleri yerine gelmiş güzel bir yaşam sürmek adına yeniden Matrix'e dönmek istemişti. Şimdi bir düşünün. Eğer istenilen hayat tüm bu yönleriyle sunuluyorsa, dünya çapında insanlığın büyük çoğunluğunda bunu kabul etme olasılığı ne kadar yüksektir? Bence oldukça fazla. Nihayetinde günümüzde sanal dünyada verilecek olan harika bir hayatı gerçek yaşamda sürdüren zenginler %15 ya da 20'yi geçmez. Bu da aslında Matrix filminin bu yönüyle kapitalist sisteme bir gönderme yaparken felsefi bir yaklaşımı da ele aldığını gösteriyor. Cypher aracılığıyla film burada yine bir gönderme yaparak şu cümleyi sunmuştu.
Cehalet mutluluktur.
Ne diyelim, bu bazen doğru. Matrix'in koruyucusu ve program içerisindeki en güçlü yazılımlar olan ajanlardan Cypher'ın istediği hiçbir şey hatırlamamasıydı. Zengin ve ünlü olmak istiyordu. Ajanlar ise karşılığında Zion'a giriş kodlarını talep ediyordu. Zion yerin altında dünya çekirdeğine yakın son insan şehriydi. Makineler kodları ele geçirerek şehri ve dolayısıyla insanlığı tamamen ortadan kaldıracaktı. Bunun için Cypher onlara kodu elinde bulunduran kişiyi verecekti. Sonunda Neo yaşadıklarını algılama konusunda yeterli seviyeye ulaştığında kahini görme zamanı gelmişti. Kahin insanlara kim olduğunu ve gitmesi gereken doğru yolu nasıl bulacağını gösteren bir yardımcıydı. Morpheus, Trinity ve ekipte yer alan herkes onu en az bir kez görmüştü. Kahin denmesinin nedeni ise birçok öngörüsünün şimdiye kadar çıkmış olmasıydı. Ki bu andan sonra zaten buna birçok kez şahit olacağız. Kahine gitmek için yeniden Matrix'e bağlandıklarında Cypher telefonunu açık biçimde çöp kutusuna attı ve ajanların sinyali takip ederek onları bulmalarına olanak tanıdı. Kahinin bulunduğu eve vardıklarında ise Neo şaşırtıcı yeteneklere sahip birçok çocuk gördü. Bu çocuklar seçilmiş olan kişiyi bulma yolundaki diğer alternatiflerdi. Yani seçilmiş olma ihtimali bulunan diğer olasılıklar.
Bir kaşık yok.
İşte bu tür insanlardan dolayı hiçbiri kahinin nasıl böyle güçlere sahip olduğunu asla sorgulamamıştı. Matrix gibi bir sanal dünya olunca böylesi insanüstü yeteneklere sahip kişilerin çıkması çok doğaldı. Nihayet kahin ile Neo bir araya geldiğinde kahinin kurabiye yaptığı görülüyordu. Bu kurabiyeleri unutmayalım, filmin sonunda çok önemli bir yere sahip olacak. Kahin sohbet esnasında duvarda asılı olan yazıyı gösterdi.
Kendini bil. Çünkü Neo'nun seçilmiş olup olmadığı konusunda net bir kararı hala yoktu. Kahin ona o kişi olmanın aşık olmak gibi bir şey olduğunu söyledi. Kimse sana aşık olduğunu söyleyemez. Bunu bilir ve benliğinde hissedersin. Neo'nun bu sohbetten çıkardığı fikir ise seçilmiş olmadığıydı. Morpheus yanılmıştı. Kahin konuşma biterken ona bir seçim yapmak zorunda kalacağını söyledi. Bir elinde Morpheus'un hayatı, diğer elinde ise kendi hayatı. Biri ölecekti ve buna Neo karar verecekti. İşte bir seçim daha. Ya da bir illüzyon mu? Odayı terk ederken kahin ona bir kurabiye verdi ve yemesini istedi. Bitirdikten sonra kendisini bir yağmur damlası gibi hissedeceğini söyledi. Matrix'ten çıkıp gerçek dünyaya, gemiye dönmek adına binaya tekrar ulaştıklarında Cypher'ın telefonunu izleyen ajanların baskınına uğradılar. Morpheus tam da kahinin dediği gibi Neo için kendini feda etti ve diğerleri kaçma fırsatı bulurken ajanlar Morpheus'u yakaladı. Ancak tam çıkmak üzereyken telefonun diğer ucunda Cypher'ı buldular. Herkesten önce Matrix'ten çıkıp gerçek dünyaya geçmiş, gemide kalanları ortadan kaldırmış ve gemiyi ele geçirmişti. Ama geminin her şeyi diyebileceğimiz Tank kurtulmuştu ve Cypher'ı öldürerek Neo'yu ve Trinity'yi Matrix'ten çıkarmayı başardı. Bu sırada ajanlar kodları ele geçirmek adına Morpheus'u sorguya çekmeye başlamışlardı. Ama ne olursa olsun Morpheus kodları vermemeye kararlıydı. Çünkü hayatını feda edip Neo'yu kurtarırken zaten temeldeki amacı insanlığı kurtarmaktı. Tüm hayatını buna adamış birinden de böylesi önemli kodları almak pek tabii mümkün değildi. Ama Morpheus'a verdikleri serum önünde sonunda onu konuşturacaktı. Bu yüzden zor olsa da Tank fişi çekip Morpheus'un bağlantısını koparmaları gerektiğini söyledi. Ama Neo kahinin söylediklerini hatırladı ve Matrix'e yeniden dönüp 3 ajanın ve bir ordunun arasından Morpheus'u kurtarmak için harekete geçti. Ölüm tuzağı olan tam korumalı binaya girdiklerinde büyük bir çatışma başladı. Asansörü kullanıp çatıya ulaştıklarında ise film bu sahneyle bir kez daha görsel efekt konusunda mihenk taşı olacak ilkleri yaşattı. Trinity bu hızla hareket eden kimseyi görmediğini söylese bile Neo yarasını gösterip yeterince hızlı olmadığını dile getirdi. Çünkü hala seçilmiş olduğuna ikna olmamıştı ve bunun için çok önemli bir kıvılcım bekliyordu. Ve o kıvılcımın ne olduğunu filmin sonunda anlayacağız. Neo ve Trinity çatıdaki helikopteri kullanarak Morpheus'u sonunda kurtardılar. Tam burada Morpheus Neo'ya çok anlamlı bir cümle kurmuştu.
Yolu bilmekle o yolda ilerlemek çok farklı şeyler.
Bu gerçekten hayata dair de anlamlı bir cümle. Çünkü devam etmek istediğin yol hakkında bir fikrin veya tahminin olsa bile o yolda ilerlediğin süre içinde elde ettiğin tecrübelerin fikir ve tahminlerini tamamen değiştirebilir. Böylece beklediğin kişi olacağını düşünürken hiç beklemediğin başka biri bile olabilirsin. O yüzden hayatta hiçbir şey için erken vakitte net fikir sahibi olmamak gerekir. Bu yüzden Neo ilerlediği yoldaki yaşadıkları ve elde ettiği tecrübe nedeniyle içten içe seçilmiş olduğuna inanmaya başlamıştı. Öyle ki bu sahnede Morpheus ve Trinity Matrix'ten çıktıktan sonra Neo Ajan Smith ile baş başa kaldığında kaçmak yerine kalmayı tercih etmişti. Trinity neden kaçmıyor diye sorduğunda ise Morpheus çünkü inanmaya başlıyor dedi. O yolu bilmekle o yolda ilerlemek çok farklı şeyler.
Neo bu sahnede Ajan Smith ile hayati bir kavgaya tutuştu ve onu kavgada yendikten sonra oradan kaçmayı başardı. Çünkü ajanları kavgada yense bile yok etmesinin mümkün olmadığını biliyordu. Sonunda Tank'in onu yönlendirmesi ile ilk sahnede Trinity'yi gördüğümüz otel odasına vardığında kapıyı açtığı gibi karşısında Ajan Smith'i gördü. Smith onu defalarca vurup öldüğünden emin olduktan sonra diğer ajanlarla birlikte koridorda ilerlemeye başladı. Bu esnada Sentineller gemiyi bulmuş ve saldırmaya başlamıştı. Neo'nun hemen Matrix'ten çıkması gerekiyordu çünkü Sentinelleri yok etmek için elektromanyetik atım kullanmaları bir mecburiyetti. Bu durum ise tüm sistemi etkileyeceği için Matrix'ten çıkamayanlar adına bir son anlamına geliyordu. Fakat zaten Neo'nun hayatını kaybettiği düşüncesi gemideki herkesin hiçbir şeyi umursamamasına sebep olmuştu. Sonuçta Nabukadnezar ekibi Neo için vardı. Kurtuluşun en büyük umudu. Bütün bu umutların bittiği esnada Trinity Neo'nun bedenine yaklaştı ve artık hiçbir şeyi umursamadığını ifade ederek ona gerçeği söyledi. Kahin bir adama aşık olacağını ve bu adamın seçilmiş kişi olacağını ifade etmişti. Trinity bu anda Neo'yu sevdiğini söyledi ve onu öptü. İşte bu sahne videonun öncelerinde bahsettiğim o kıvılcımdı. Neo kahinin de dediği gibi bir şeyler arıyordu. Ve aradığı şey Trinity'den gelecek olan bu itiraf ve sözlerdi. Zaten onu özel kılan ve herkesten ayıran en önemli şey aşka olan inancıydı. Neo bir anda canlandı ve ajanlar ona ateş ettiğinde tüm kurşunları havada durdurdu. Çünkü o seçilmiş kişiydi. Fakat seçilmiş kişiyi harekete geçirecek tek şey Trinity değildi. Yine daha önce bahsettiğim gibi kahinin verdiği o kurabiye aslında bir tür yazılımdı. Sistemi sıfırdan başlatacak olan bir yazılım. Bir bilgisayar bozulduğunda ona format atıp yeniden en iyi şekilde çalıştıracak hale getirmek gibi de düşünebilirsiniz. Yani Neo'nun sıfırlanması adına ölmesi gerekiyordu. Görmüş olduğunuz gibi kahin bir kez daha haklı çıkmıştı. Bir elinde Morpheus'un hayatı, diğer elinde ise kendi hayatı. Biri ölecekti ve buna Neo karar verecekti. Neo artık Matrix'teki tüm kodları görebiliyor, her şeyi kontrol edebiliyordu. Hatırlayın tıpkı Morpheus'un söylediği gibi.
Ne anlatmaya çalışıyorsun? Mermilerden kaçabilir miyim?
Hazır olduğunda buna gerek kalmayacak.
Öyle ki ona saldıran Ajan Smith'in sistemine sızıp onu yok etmeyi başarabilmişti. Diğer ajanlar bunu görüp kaçarken Neo da telefona koşup sonunda Matrix'ten çıkmayı başardı. Elektromanyetik atım devreye sokuldu ve gemi kurtuldu. Tabii tüm bu anlattıklarımın yalnızca birinci film için geçerli olduğunu unutmamak gerekir. Şunu bilmeniz gerekir ki Matrix sadece bir bilim kurgu filmi değil. İçerisinde sayısız felsefi yaklaşım bulunduran, yaşam üzerindeki birçok yanlış unsura gönderme yapan güçlü bir eser aynı zamanda. Mitolojiyi, antik dönemden gelen efsanevi hikayeleri anlamlı biçimde kullanarak çağımıza adapte etmiş bir şaheser. Bilim kurgusal açıdan geleceğe dair sağlam tahminlerde bulunan eşsiz bir yapım. İnsanların seçimlerini, hayat görüşlerini ve bakış açısını değiştirecek anlamlar sunan bir yapım. Ayrıca kullandığı görsel efektler, sanatsal çekimleri, renkleri, birçok etkileyici sözleri ve oldukça büyük derinliğe sahip karakterleri ile ilkleri yaşatan bir film. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler.